Çok üzgünüm. Yetkililerden
Bu olay sonrası umutsuzluğun karanlığına düşe yazdığında
hizmeti, yok sayılan sağlık hakkı, iyileşemeyen hastalar, bulunamayan
Cuma günü tabip kardeşlerim Yılmaz ve Serdar'ı sağlık magandalarına karşı savunmaya çalışırken kemiklerim kırıldı. Doktor Yılmaz Bey'le farklı dünya görüşlerinden olmamız ne benim onu savunmama ne de onun beni savunmasına engel olmadı. Çünkü biz mezun olurken biz bir and içtik ve o anda uygun olarak birbirimizi kardeşimiz olarak bilerek birbirimizi savunmaya tereddüt etmedik. Son nefesimize kadar da kardeşlerimizi savunmaya devam edeceğiz. Gerçi Doktor Yılmaz az kalsın o bahsettiğim son nefesi veriyordu. Neyse ki daha alıp verecek nefesi varmış. Şükür ki hastalarına nefes olmaya devam edecek. Bizler Türk tabipleri olarak toplumumuzda sıkça görülen, çokça ölüme, çokça sakatlığa sebep olan ve bu nedenlerle çok önemli bir halk sağlığı sorunu olarak gördüğümüz şiddet hastalığının her türlüsüne karşı mesleğimizin gereği olarak mücadele ediyoruz ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Cuma günü yaşanan elim olayda polis çağırın yakarışıma karşı ensemden tutarak bana polis molis işlemez, sen benim ne kadar büyük olduğumu bilmiyorsun diye sağlık teröristinin yüzüne sen kanundan büyük değilsin diye haykırdım. Ve bunun sonucunda hayalarıma darbe yedim. Ama ne kadar sert vurursanız vurun, bizler yine de kendini hukuktan, kanunlardan üstün görenlerin yüzüne karşı sen kanundan büyük değilsin diye haykırmaya devam edeceğiz. Cuma günü Doktor Yılmaz boğulmak istendi. Cuma günü yaşanan vahşetin hemen ardından, bu kavganın hemen ardından bitkinlik, vücudumdaki ağrılar ve yorgunluk ile soluklanmak için ASM bekleme salonundaki sandalyelerden birini başta geçmiş olsun diyecek sandım. Fakat şimdi benim ilacımı kim yazacak dedi. Karşılığında demin Doktor Bey az kalsın boğularak can veriyordu. Kendine gelemedi. Ben hadi yazayım desem sana bu elle nasıl ilaç yazayım diyerek kırık elimi gösterdim. Birinin yazması gerek ama bu kadar insanı mağdur etmeye hakkınız yok dedi. Hayır sevgili vatandaşım, hayır bak. Biz seni mağdur etmedik. Bizi mağdur ettiği gibi seni de mağdur eden şiddet idi. Sen o gün şiddet yüzünden ilacını yazdıracak doktor bulamadın. Lütfen sevgili vatandaşım, lütfen anla artık. Şiddet yüzünden artık seni muayene edecek, sana tedavi uygulayacak doktor bulamıyorsun. Ne olur anla artık. Sen bana diyemedin ama ben sana diyeyim. Geçmiş olsun. Ne olur artık geçmiş olsun. Tüm bu yaşanan olumsuzluklara rağmen ben umudumu yitirmedim. Çünkü benim örnek aldığım baş öğretmenim umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim diyerek bana ümit var olmayı öğretti. Kendisine minnet borçluyum.
Boynum. Boynunda şey var, boynuz vardı. Ya yok, böyle yapma, yapma.
Yavaş, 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 yavaş. Vardı. Evet. Yok, böyle yapma, yapma. Yavaş, yavaş.
Uzak durun. Uzak durun. Uzak durun. Kardeşim uzak dur. Uzak dur. Kameralar polis. Senin iznin var mı kardeşim? İznin. Ya ya
Hocam. Ya bırak lan.
Durun ya. Ya bir durun ya. Tamam sakin. Sakin dur. Abi bir durun gözünü. Tamam dur ya. Dur. Gel gel. Abi durun ya. Abi bir dur dur. Abi dur. Sen kanundan büyük değilsin. Ya dur.
Aa, aa, aa.
Ya bir durun be! Durun! Abi dur dur! Gözünü seveyim durun ya! Sakin ol. Ya şuraya çıkar.
Aile sağlığı. Kime? Murat. Murat gel.
Yılmaz Bey nerede?
Murat gel.
İçeri aldılar içeri.
Ama
Bir tane
Erzurum.